Merhaba değerli büyüklerimiz ve onlara bakım verenler. Ben Yaşlı Sağlığı Proje ekibinden Doktor Fatma. Bu podcastimizde sizlere yaşlılıkta sık karşılaşılan ve çok önemli sorunlara yol açan düşmelerden bahsedeceğim. Öncelikle aklınıza düşme riskim var mı diye bir soru gelebilir. Bu sorunun cevabı evet. Maalesef kaç yaşında olursak olalım düşme hepimizin başına gelebilir. Görme sorunları, kronik hastalığa sahip olmak, yakın zamanda hastanede yatmak veya ameliyat olmak, kullandığınız ilaçlarda değişik yapılması, ayağınıza takılabilecek kilim veya mobilyaların olduğu bir oda gibi güvensiz bir ortamda bulunmak gibi durumlar düşme riskini artırabilir. Ayrıca yaş aldıkça düşme riski artar. Çünkü yaş almak düzgün yürüme ve dengeyi korumayı zorlaştırabilir. Ayrıca düşmeler yaşlılarda daha ciddi sonuçlara neden olabilir. Genel olarak her yıl 65 yaş üstü 10 kişiden 3 veya 4'ü düşüyor. Kalçasını kıran birçok insan kırıktan önceki haline tam olarak dönemez. Geçmişte düştüyseniz tekrar düşme riskiniz yüksektir. Peki doktorunuz düşmekten kaçınmanıza nasıl yardımcı olabilir? Doktorunuza daha önce düştüğünüz veya düşmek üzere olduğunuz anları söylemeniz daha sonra başka bir düşüşü önlemenin yolunu gösterebilir. Görme, işitme, kas gücü veya dengeyi etkileyen bazı sağlık sorunları düşme riskini artırabilir. Hastanede yatarken ilaç veya anestezi nedeniyle dengesiz veya uykulu hissedebilirsiniz. Ya da takılıp düşebileceğiniz tıbbi cihazlar, damar yolundan verilen serum gibi tedavilere bağlı olabilirsiniz. Ayrıca normalden daha güçsüz olma riskiniz de var. Bunlar hastanede düşme riskini artıran durumlardır. Uyku sorunları, kaygı, yüksek tansiyon veya depresyon için kullanılan bazı ilaçlar da düşme riskinizi artırabilir. Tedavinize yeni ilaçlar eklenmesi veya bazı ilaçlarınızın dozunun değiştirilmesi de düşme riskinizi artırabilir. Doktorunuz durumunuz hakkında ne kadar çok şey bilirse size o kadar çok yardımcı olabilir. Örneğin ağrıya yol açan bir durum nedeniyle düştüyseniz doktorunuz ağrıyla başa çıkmanız için size öneride bulunabilir. Ya da ilaçlarınızdan biri başınızı döndürüyorsa doktorunuz tedavinizi tekrar düzenleyebilir. Düşmemek için kendi başınıza yapabileceğiniz şeyler de var. Bunlar şu şekildedir. Evde mobilyalar, elektrik kabloları ve katlantı yapan halı, kilim gibi ayağınızın takılmasına veya kaymanıza neden olabilecek şeylerden kurtulun. Nereye bastığınızı kolayca görebilmeniz için evinizi iyi aydınlatın. Tırmanmak zorunda kalmamak için eşyaları yüksek yerde saklamaktan kaçının. Kaydırmaz tabanlı çoraplar, ayağınıza tam oturan, sağlam, kaymayan ayakkabılar giyin. Yüksek topuklu, kaygan tabanlı veya çok bol ayakkabılar giymekten kaçının.
Çıplak ayak veya sadece çorapla dolaşmak da düşme riskinizi artırabilir. Yeterli düzeyde D vitamini almak yaşlılarda düşme riskini azaltabilir. Bunun nedeni D vitaminin kemik ve kasların güçlenmesine yardımcı olmasıdır. Takviye D vitamini alıp almamanız gerektiği veya ne kadar almanız gerektiği konusunda doktorunuzla iletişime geçin. Düzenli olarak hareket etmek de düşme riskini azaltır. Düşseniz de incinmenizi engeller. Hem güç hem de dengeye yardımcı birkaç farklı aktivite yapmak en iyisidir. Yaşlı bireyler için güvenli olan birçok egzersiz türü var. Bunlar arasında yürüyüş, yüzme ve yavaş yumuşak hareketler içeren bir Çin dövüş sanatı olan Tai Chi yer alır. Doktorunuz baston veya yürüteç kullanmanızı önerdiyse doğru boyutta olduğundan ve nasıl kullanılacağını bildiğinizden emin olun. Koridor, banyo gibi alanlarda tutunma çubukları, duş için sağlam bir oturma yeri, kaymaz banyo paspasları ve zemini, merdiven için korkuluklar, kaymayı önleyen basamaklar gibi düşmeyi önlemeye yardımcı başka cihazlar da vardır. Ameliyat olduysanız veya hastanedeyseniz yataktan veya sandalyeden kalkarken, tuvalete giderken yardım isteyin. Vücudunuzun iyileşmek için zamana ihtiyacı vardır ve siz iyileşirken yardıma ihtiyaç duymanız normaldir. Eşyalarınızı elinizin altında tutmanız ve karanlıkta dolaşmaktan kaçınmanız da önemlidir. Düşeceğinizden endişe ediyorsanız, düştüğünüzde ve kalkamadığınızda yardım çağırmanıza yardımcı olan çağrı, alarm düğmelerini de kullanabilirsiniz. Düşersem ne yapmalıyım sorusu aklınıza gelebilir. Düşerseniz yaralanmasanız bile bir hekime görünün. Doktorunuz düşmenize neyin neden olduğunu ve tekrar düşme olasılığınızın ne olduğunu anlamaya çalışacaktır. Muayene yapacak ve sizinle sağlık sorunlarınız, ilaçlarınız ve aktiviteleriniz hakkında konuşacaktır. Ayrıca ne kadar iyi yürüdüğünüzü, hareket ettiğinizi ve dengenizi kontrol eder. Ardından tekrar düşme riskinizi azaltmak için yapabileceğiniz şeyler önerirler. Birçok yaşlı insan düştükten sonra iyileşmekte zorlanır. Düşmeyi önleyecek şeyler yapmak, sağlığınızı ve bağımsızlığınızı korumanıza yardımcı olur. Bugün konuşacağımız diğer bir konuda insanların araba kullanmayı bırakması gereken belirli bir yaş var mı? Bu sorunun cevabı hayır. Belirli bir yaş yoktur. Bu birçok faktöre bağlıdır. Bazı yaşlı sürücülerin hala güvenli olabileceği doğrudur. Ancak ileri yaştaki sürücülerin diğer tüm yaş gruplarından daha fazla ölümcül araba kazalarına karıştıkları da bir gerçektir. Araba kullanabilmek yaşlı bireyler için önemlidir ve çoğu kişi bundan vazgeçmek istemez. Araba kullanmak insanlara istedikleri zaman istedikleri yere gitme özgürlüğü verir. İnsanlar araba kullanamadıkları veya kullanmadıkları zaman başkalarına bağımlı olmak zorunda kalır.
Bu birçok nedenden dolayı zorlanabilirler. İleri yaştaki sürücülerin ehliyetlerini yenilediklerinde genel sağlık kontrolü ve görme muayenesine girmesi gerekir. Bir kişinin araba kullanmayı bırakıp bırakmaması gerektiğine karar vermesine yardımcı olmak için doktorlar kişinin sağlık durumu hakkında soru sorarlar. Kalp problemleri, hareket bozuklukları, şeker hastalığı, eklem iltihabı, uyku bozukluğu gibi bazı sağlık sorunları insanların araç kullanmasını güvensiz hale getirir. Doktorlar ayrıca kişinin kullandığı ilaçları da sorar. Bazı ilaçlar insanın uykulu hissetmesine neden olabilir, reflekslerini yavaşlatabilir. Muayenenin bir parçası olarak doktor, kişinin özellikle boynunu, omuzlarını ve bileklerini ne kadar iyi hareket ettirdiğini kontrol eder. Kişinin dengesini ve kavrama gücünü, görme ve işitme duyusunu da kontrol eder. Bunlardan herhangi biriyle ilgili bir sorun kişinin sürüşünü etkileyebilir. Kişinin düşünme yeteneği ve hafızasını kontrol ederler. Ciddi düşünce veya hafıza sorunları olan kişilerin araç kullanması güvenli değildir. Doktor ailenize araba kullanmanız hakkında soru sorar. Bildiğiniz bir güzergahta araba kullanırken kaybolup kaybolmadığınızı, herhangi bir kaza geçirip geçirmediğinizi veya kaza geçirmeye yaklaşıp yaklaşmadığınızı bilmek ister. Kalp krizi, bayılma, inme ve nöbet geçirme gibi bazı durumlar insanları kısa süreli araç kullanmaktan alıkoyabilir. Ancak genel olarak bu tür şeyler olduktan sonra insanların tekrar araba kullanabilmeleri için belirli bir süre beklemeleri gerekir. Ya aile üyeniz araba kullanmayı bırakması gerektiği halde bırakmazsa? Farklı ipuçlarını deneyebilirsiniz. Bunlardan bazıları: araba anahtarlarını gizleyebilirsiniz. Çalışmaması için aküyü araçtan çıkarabilirsiniz. Aracı aile üyenizin bulamayacağı bir yere park edebilirsiniz. Ya da başka birinin araba kullanması için plan yapabilirsiniz. Durumla ilgili yardım almak için bir sosyal hizmet uzmanıyla görüşebilirsiniz. Kişinin ehliyeti alınmışsa ve araç kullanmaya devam ediyorsa bu durum sorunlara yol açabilir. Örneğin aile üyeniz bir kaza geçirirse tazminat ödemek zorunda kalabilir ve kanunlarla başı derde girebilir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki podcast'imizde yeni bir konuyla sizlerle birlikte olacağız. Hayat boyu düşmeden yaşamanız dileğiyle. Sağlıkla ve sevgiyle kalın. Hoşça kalın.